Doktorumla sohbete yeniden hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bölümde sizlerle sporcu takviyelerini konuşacağız. Sporcu takviyeleri kas yaparken acaba libidoya etkili oluyor mu? Acaba genel sağlığa ve cinsel sağlığa nasıl etkileri oluyor? Ne zaman kullanmalıyız? Ne kadar kullanmalıyız? Kullanmalı mıyız? Bu konularla ilgili genel bir içerik hazırlamaya çalıştım. Her zaman olduğumuz söylediğimiz gibi bu içerikler bilgilendirme amaçlıdır. Lütfen herhangi bir sorunuz olduğunda yakınınızdaki hekiminize başvurun, tanı ve tedavi için diyorum. En çok merak edilen konular bu sporcu takviyeleri. Hangileri bunlar? Protein tozları, kreatinler, amino asitler, BCAA, testosteron destekleri, steroidler ve yağ yakıcılar. Bu ürünlerin spor performansını arttırmak için tasarlandığını ve yaygın şekilde kullanıldığını biliyoruz. Ama yanlış ve bilinçsiz kullanımda hem genel sağlığımıza hem de cinsel sağlığımıza ciddi zararlar verebiliyorlar. Dolayısıyla bunların hepsini tek tek incelemeye çalışacağız. Hangi ürünü ne zaman kullanmalıyız, kullanmalı mıyız, ne kadar kullanmalıyızla ilgili genel bir içerik hazırlamaya çalıştım sizler için. Protein tozlarından başlayalım. Kas yapımını nasıl destekler ve hangi etkileri, hangi faydaları, hangi zararları vardır? Nasıl destekliyor kas yapımını? Protein amino asitlere parçalanıyor. Çok net biliyoruz. Özellikle leusin gibi dallı zincirli amino asitler BCAA'lardan biri mTOR yolunu aktive ederek kas protein sentezini tetikliyorlar. Bu antrenman sonrası kas onarımını ve hipertrofi yani büyümeyi sağlıyor. Antrenman artı yeterli protein alımı kas yıkımını azaltıyor ve net kas kazanımını pozitif yönde etkiliyor. Pratik olarak etkinliği anlatalım. Antrenmandan sonra 20 gram kadar yüksek kaliteli protein kas onarımını hızlandırır çalışmalara göre. Tipik doz ve dozlamayı biraz konuşalım. Şunu da çok önemli bir şekilde unutmadan söyleyeyim. Arkadaşlar, sporcu arkadaşlar için özellikle söylüyorum. Herkesin kilosu aynı değil. Dolayısıyla bu ürünlerin kiloya göre, kullanımına göre, kas yapısına göre özellikle seçilip özellikle belirlenmesi gerekiyor. Yani herkes her ürünü işte bir ölçek, şu kadar bu kadar alması değil. Dozunu iyi ayarlamak sizin için çok önemli. Dolayısıyla mutlaka profesyonel destek alın diyorum. Genelde sporcular 1,5-2 gram gün aralığında alıyorlar protein tozlarını. Kilo başına da 1,5-2 kilogram gram bölü kilogram yaygın kullanılan durum. Genelde antrenman sonrası 20 ila 40 gram arası bir porsiyon kullanıyor sporcu arkadaşlar. Ne yapıyor bunlar? Özellikle spor yaptıktan sonra yorulan o kaslara destek veriyorlar. Bazı sporcu arkadaşlar antrenmandan önce de yeterince protein alamadıklarında bu tip takviyeleri alıyorlar. Zararları neler olabiliyor? Özellikle böbrek hastalığı olanlarda yüksek protein yükü, ürünlerden kaynaklanan artan üre ve kreatin üretimi böbrekleri zorlayabiliyor. Sağlıklı kişilerde klinik kanıtlar çok yok. Çok fazla sayıda çalışma da yok arkadaşlar bu ürünlerle ilgili. Dolayısıyla Konuşurken çok dikkatli ve hassas konuşmaya çalışıyorum ama yüksek proteinin kronik böbrek hastalığına neden olabileceğini unutmayalım. Hele altta bir hastalığımız varsa bu risk oldukça yükseliyor. Aşırı ve dengesiz kullanımlarda karaciğerde ciddi bir şekilde yük oluyor. Özellikle ürünlerin en büyük sorunu aslında içeriğindeki temel maddelerden ziyade destekleyici, koruyucu maddeler. Onların açıkçası ne kadar etki ettiğini, ne yaptığını çok da iyi bilmiyoruz. Yine mide bağırsak şikayetleri, gaz kramplar da yapabiliyorlar. Toz kalitesi düşükse, yani aldığınız protein kalitesi düşükse özellikle içerilerinde ağır metaller, kaçak maddeler de olabiliyor. Bilginiz olsun diyorum. Niye dikkat edelim? Böbrek fonksiyon testini düzenli sıklıkla yapalım. Zaten videonun en sonunda temel yapmanız gerekenleri de anlatacağım. Ama her başlıkta da böyle ufak ufak anlatmaya çalışayım. Yine karaciğer fonksiyon testlerini mutlaka kontrol ettirin. Yine kronik hastalığınız varsa daha sık. Ne kadar sürede bir? Açıkçası dediğim gibi üzerine çok fazla bilimsel kanıt ya da bilimsel yayın yok ama 3 ila 6 ayda bir kontrol mutlaka gerekiyor. Çünkü ağır yük yükleyebiliyor hem böbreğe hem de karaciğere. Ve günlük protein hesaplanıp besinle karşılanamadığında bunların alınmasını da öneriyorum. Tabii sporcular çok daha fazla kullanma gereksinimi hissediyorlar ama çoğu zaman bu da hem gereksiz oluyor hem de fazla alıma neden oluyor. Amino asitleri birazcık inceleyelim. Damar performans ve cinsel sağlık üzerine L-arginin, N-sitrulin ve BCAA biliyorsunuz en çok kullanılan amino asitler bu spor salonlarında sporcu arkadaşlar tarafından. Peki L-arginin ne iş yapıyor? Özellikle NOS enzim üzerinden, yani nitrik oksit sentaz enzim üzerinden nitrik oksit üretimini artıran bir amino asit. Nitrik oksit damarlarda düz kası gevşetiyor, damar genişlemesi yapıyor, kan akışı arttırıyor. Zaten sporcu arkadaşlar bunu işte damarlanma arttırsın diye kullanıyorlar. Bu hem antrenmanda kas perfüzyonunu hem de ereksiyon mekanizmasını da destekleyebiliyor. Yine sitrulin de benzer şekilde karaciğerde ve böbrekte L-arginine dönüşüyor. Dolayısıyla nitrik oksit desteğini daha uzun süreli sağlayabiliyor. Meta-analizler konuda göstermiş ki 1 gram civarı, 1 gram bölü gün 4-5 grama kadar çıkabiliyor. L-arginin alındığında hafif orta derecede erektil disfonksiyona da faydası olabiliyor ki bizim erektil disfonksiyon yani sertleşme sorunu olan hastalarda verebildiğimiz takviye açısından kullanabildiğimiz ürünlerden bir tanesi ama tabii sporcuların aldıkları tamamen farklı tip şeyler. L-citrulline de L-arginini işledik. Peki zararları ve yan etkileri neler oluyor? Yüksek dozlarda özellikle mide, bağırsak sendromları, sıkıntıları, ishaller, karın ağrıları yapabiliyorlar. Yine düşük kan basıncı eğilimi, bu damarların genişlemesine bağlı olarak da tansiyon düşüklüğüne neden olabilir. Hele tansiyon düşüklüğü ilacı, yani tansiyon ilacı kullananlarda bu etki daha da artıyor. Dolayısıyla bazı diğer ilaçlarla etkileşimleri de söz konusu, yine nitratlarla etkileşimi söz konusu, ereksiyon ilaçlarıyla etkileşimi söz konusu. Dolayısıyla ilaç kullanan arkadaşlar da, farklı ilaçlar kullanan, farklı hastalıklardan dolayı ilaç kullanan arkadaşlar da bu ilaçları alırken, bu takviyeleri alırken daha dikkatli olmalarında fayda var. Yine her zaman söylediğimiz gibi böbrek hastaları çok daha dikkatli olmalı. Kimler özellikle kullanmamalı ya da uzak durmalı? Kan sulandırıcı kullananlar, nitratlı dil altı eskiden çok daha fazla kullanılırdı. Nitrata bağlı ilaç kullananlar, yine hipotansiyon, tansiyon düşüklüğü eğilimi olanlar, antihipertansif kullananlar ve böbrek yetmezliği ve karaciğer yetmezliği olanlar uzak durmalı. Peki bir diğerine geçelim. BCAA yine yoğun şekilde spor salonlarında kullanılıyor. Burada da lözin özellikle mTOR'u uyarıyor. Yine antrenman sırasında ve sonrasında protein sentezini arttırdığını biliyoruz ve kas yapımına katkı sağlıyor ya da kas yıkımını azaltıyor. Uzun dayanıklı seanslarında BCAA'nın merkezi yoğunluğu azalttığını da biliyoruz. Antrenman öncesi ve sonrası 5-10 gram aralığında sıklıkla kullanımı mevcut. Yine fazla kullanımı özellikle insülin ve kan şekeri üzerine etkileri var, negatif etkileri var. Uykusuzluk yapabiliyor. Yine genel olarak besin yeterliyse ek faydasının sınırlı olduğunu, yani alabildiğiniz besinlerle bunları alabildiğinizde aslında dışarıdan almanıza ihtiyaç yok ki uykusuzluk da aynı zamanda hem genel sağlığı hem de cinsel sağlığı negatif şekilde etkileyecektir. Kreatin en çok yayın gördüğüm ek ürün, takviye ürün ne yapıyor? Hücre içinde fosfokreatin havuzunu arttırıyor. Bu havuz ADP dediğim şeyi tekrar ATP'ye çevirerek, yani enerji üretimine çevirerek kısa ve yüksek güçlü patlayıcı eforlarda destek veriyor. Özellikle ağırlıklarda ve sprintlerde. Sonuç olarak tekrar sayıları, güç çıktısı ve kas hipertrofisine artışa neden olduğu gösterilmiş durumda. Aynı zamanda da hücre hacmi, yani su çekerek hücre hacmini arttırıyor. Bu anabolik, yani büyümeyi tetikleyebiliyor. Dolayısıyla kreatin de bu etkilerinden dolayı sporcu arkadaşların en çok kullandığı kreatin, en çok kullandığı ürünlerden bir tanesi. Genelde de günlük birkaç gramla işte 4-5 grama kadar çıkılabiliyor. Bazı arkadaşlar birazcık daha yoğun şekilde kullanabiliyorlar. Peki en sık bildirilen ya da en çok korkulan özellik ne? İşte o su tutma özelliği, yani kas hipertrofisi yapma özelliği aslında su tutuyor. Bu da birazcık sorun yaratabiliyor. Yine mide rahatsızlıklarına neden oluyor. Böbrek hasarı yapar mı? Çok net veriler olmamasına rağmen bazı çalışmalarda direkt böbrek yetmezliği yaptığını, bazı çalışmalarda da böbrek hastalığı olanlarda riski arttırdığını göstermiş durumda. Dolayısıyla eğer ailesinde böbrek hastalığı, taş hastalığı olanlar varsa bu ürünü kullanırken çok çok daha dikkatli olmaları gerekiyor. Hele hele kalitesiz ürünlerde ve yüksek dozlarda kullanım en büyük riski oluşturuyor. Böbrek fonksiyon testleri mutlaka kullanmadan önce yaptırmalı ve kullanırken de dönem dönem tekrar ettirmeli diyoruz. Özellikle 3 ile 6 ayda bir bunlar yapılabilir. Pre-workout ürünler genellikle kafein türü şeyler içerir içerilerinde biliyorsunuz. Bunlar da özellikle kafein adenozin reseptörlerini bloke ediyor. Dolayısıyla uyanıklık, enerji artışı, efor artışı, güç ve performans artışının sağladığını biliyoruz. Yine bazılarının içinde beta-alanin var. O da kas içi karnozin artışını sağlıyor.
Asit tamponlama kapasitesini yükseltiyor. Yine yüksek şiddetli eforlarda yorgunluğu bir miktar geciktirebiliyor. Başka neler oluyor? Taurinler oluyor, tirozinler oluyor, niasinler, yine arginin de olabiliyor bunların içinde. Yine kan artışını, dolaşımı arttırdığı, odaklanmayı ve enerji metabolizmasını etkilediğini biliyoruz. Peki ne yapıyor bunlar? Özellikle kafeini çok iyi biliyor herkes. Çarpıntı, anksiyete, uykusuzluk, yoğun kullanımlarda, bazı kişilerde egzersiz sırasında kardiyovasküler stres artışı ki FDA özellikle bu konuda yoğun bir şekilde uyarı yapıyor ve yüksek konsantre kafein ürünlerinin ciddi riskler doğurduğunu ortaya koymuş durumda. Hele saf kafein tozları ciddi tehlike yaratmış durumda. Betalanin parestezi yapabiliyor, yani karıncalanma yapabiliyor ama bu sınırlı sayıda çalışmada ortaya koyulmuş durumda. Bunların kombinasyonları ise yine kalp riski, kalp hastalığı riski ve psikolojik bağımlılık yapabiliyor. Kimler uzak durmalı? Özellikle kalple ilgili ailesinde hastalığı olanlar, kendisinde kalp ritim bozuklukları olanlar, tansiyon hastalıkları, anksiyete sorunları olanlar, yine uykusuzluk yaşayanlar uzak durmalı diyorum ve bir sonrakine geçiyorum, glutamine. Bu glutamin de bağışıklık hücreleri ve bağırsak enterositler için enerji kaynağı aslında. Yoğun antrenman sonrası bağışıklığın çökmesini hafifletip iyileşmeyi hızlandırabiliyor. Direkt olarak güçlü hipertrofi etkisi aslında gösterilmemiş ama daha çok iyileşme, çabuk toparlanma ve immün sistem destek amacıyla kullanılıyor. Genel olarak fena tolere edilmiyor ama yine böbrek ve karaciğer yetmezliği olanlar da dikkatli kullanmalı diyoruz. Bir sonraki ürünümüz yağ yakıcılar. Yine bunların içinde kafeinler, yeşil çay ekstraktları falan filan var. Termogenez ve lipolizi artırarak adrenerjik ve metabolizmayı hızlandırıyorlar. Yine aynı şekilde bunlarda da anksiyete, uykusuzluk, huzursuzluk yapabiliyorlar. Yine kardiyak risk oluşturabiliyorlar, kalp riski oluşturabiliyorlar. Sinir sistemi için sorun teşkil edebiliyorlar. Özellikle yüksek yoğunluklu, yüksek konsantre ürünlere dikkat etmemiz gerektiğini söyleyebiliriz. Son ürünümüzde benim çalıştığım, tabii ki birçok farklı ürün kullanıyor burada da, testosteron destekleri, anabolik steroidler. İşte en çok hani diğer ürünlerin de en son anlatacağım bazı sakıncaları var. Kullanılabilecek alanları da var ama en dikkatli olmanız gereken yer burası, testosteron ürünleri ve anabolik steroidler. Özellikle tribulus çok fazla kullanılıyor burada. İddia o ki biraz etkisi var ama klinik sonuçlar özellikle cinsel sağlık üzerine sınırlı ve tutarsız. Bu ürünleri tıbbi endikasyon yoksa performans amaçlı kullanım çok ama çok riskli. Yan etkileri: testis atrofisi, sperm sayısında azalma, hatta infertilite yani kısırlık, ruhsal değişiklikler, agresyon, depresyon gibi bunlar da daha çok testosteronun üzerine etkiden kaynaklı. Yine kardiyovasküler hastalıklar risk artışı, karaciğer toksisitesi, hormonal dengesizlikler, bu etkiler hem kısa hem de uzun vadede ortaya çıkabiliyor. Özellikle sentetik testosteron steroid kullanımı ile ilişkili fertilite zararları bazen geri dönüşümlü olsa da çoğu zaman geri dönüşümsüz hale geliyor. Dolayısıyla steroid kullanımı Mutlaka ama mutlaka izleme tabi. Çok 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 nadir hekim gözetiminde kullanılabilir ama benim önerim ya da tıp dünyasının önerisi kesinlikle kullanılmaması yolunda. Çünkü az önce bahsettiğim bu sıkıntılı ve sorunlu şeylere neden olabiliyor. Şöyle kısa bir hatırlayalım. Protein tozları evet hipertrofiye bir miktar fayda olabiliyor ama böbrek yetmezliği olanlarda böbrek hastalığı riski yüksek. Özellikle kalitesiz ürünlerde kontaminasyon riski de söz konusu. Kreatinin güç ve tekrar performansına katkı sağlayabiliyor ama mide hasarları ve su tutma sorunu yine böbrek hastaları dikkat etmeli. Karaciğer üzerinde riski fazla. L-arginin, L-sitrulin cinsel sağlığa destek olabiliyor ama tabii bu daha çok sporcuların kullandığı bir ürün olduğu için cinsel sağlık için kullanılmıyor genelde. Bu ürünler yine hipotansiyon riski söz konusu ve bu tarz ilaç kullananların da dikkatli kullanması gereken bir ürün. BCAA özellikle yorgunluk açısından, kas yorgunluğu azaltma açısından kullanılıyor. Sınırlı ek faydası varsa bazı metabolik etkileşimler yapabiliyor diyebiliriz. Yine workout ürünleri daha çok kafein içeriyor. Dolayısıyla aritmilere, kalp sorunlarına, uykusuzluğa dikkat edelim lütfen. Kullanacaksak çok düşük doz kullanalım. Anabolik steroidler ve testosteron ürünlerini ise kullanmayalıma yakınız. Yani neredeyse kullanmayalım diyoruz. Peki hangi testleri yapmamız gerekiyor? Eğer bu ürünleri kullanacaksanız ki en sonunda zaten şöyle bir genel bir pratik kısa bir uygulama önerilerim de olacak ama mutlaka başlarken tam kan sayımı, böbrek fonksiyon testleri, karaciğer enzim testleri, lipid profilleri, testosteronlar, D vitaminleri, tiroid hormonları, idrar testleri mutlaka yapılması gerekiyor. Yanı sıra kreatin veya yüksek protein kullanıyorsanız böbrek fonksiyon testlerini 3 ile 6 ayda bir sorun kullanmayın. Ama kullanıyorsanız LH, FSH dediğimiz hormonları, karaciğer enzimlerini mutlaka baktırın düzenli bir şekilde ve sperm analizini de sıkla tekrar edin diyoruz. Diğer bir şey de özellikle bu kafein içeren ürünleri kullanıyorsanız da mutlaka bir kardiyoloji kontrolünden geçin diyoruz. Sonuç olarak şöyle söyleyeyim. Önce beslenmeye dikkat etmemiz gerekiyor. Yani takviye, destek, temel iş, gerçek beslenme ve antrenmandır diyoruz. Yani takviye eğer çok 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 gerekirse kullanılmalı diyoruz. GMP sertifikalı ürün mutlaka almalıyız. Kaliteli ürün seçmeliyiz. Şeffaf etiketlenme olması lazım. Yine mutlaka 3. parti test sonuçları olan markaları seçmemiz gerekiyor. Son kullanma tarihine iyi dikkat edelim ve ürünlerin içerisindeki şeylere mutlaka göz kulak olalım, iyice bakalım. Çok düşük başlayın mutlaka ve yavaş yavaş arttırın. Unutmayın ki bu ürünlerin vücudumuza ne yaptığını çok net bilmiyoruz. Yani bir ölçek aldığınızda yanınızdaki 80 kilo ile siz 60 kilosunuz, aynı etki yapmayacaktır. Vücudunuza farklı şeyler yapılacaktır. Dolayısıyla doz konusunda burada bilgimiz söz konusu ve bir sürü ürün var. Bunları hep beraber kullanmaktansa eğer kullanmak çok istiyorsanız örneğin protein tozunu çok düşük başlayıp bir sürünü kullandıktan sonra diğerlerini farklı farklı zamanlarda kullanabilirsiniz. Birbiriyle çok fazla karıştırmamanızı tavsiye ediyorum. Hele ek ilaçlar kullanıyorsanız, ek hastalığınız varsa, buna yatkınlığınız varsa, yani ailenizde bu tarz hastalıklara yatkınlık varsa çok daha dikkatli olmalısınız. Yine düzenli kontrollerinizi unutmayın. Mutlaka 3 ila 6 ayda bir hekiminize başvurun ve tetkiklerinizi yapın ve bence steroidlerden kesinlikle uzak durun diyorum. Benim bu sefer programda anlatacaklarım bu kadar. Sporcu arkadaşlar için bir hazırlık yaparak bu videoyu oluşturdum. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenirseniz de beğen butonuna tıklayın lütfen ve takip etmeyi unutmayın. Düzenli beslenin, sağlıklı beslenin. Proteininizi yeterli miktarda alacağınız birçok yiyecek ve besin var. Eğer yetmediğini düşünüyorsanız hekim kontrolünde, profesyonel destek kontrolünde ve düşük dozla bu ürünleri size vereceği zararları düşünerek kullanabilirsiniz diyeyim. Kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın. Bol bol kas yapın ama lütfen sağlığınızı ve cinsel hayatınızı da verebileceği zararlardan endişelenin diyorum. Sağlıcakla kalın lütfen.